Burada bir şeylik var ya.
Çek bakalım şunu neymiş.
Şuraya bak.
Hadi bakalım.
Evet. Bu çupraya benziyor ama bakalım inşallah
İnşallah hadi bakalım. Kafa güzel.
Balidaki de olabilir ama güzel bir şeye benziyor.
Hadi bakalım hayırlısı. Bekliyoruz heyecanla.
File nerede?
Bekliyoruz heyecanla.
Bak fileleyecek mi ya?
Neredesin? Nerede kaldı?
Oo.
Oo, harika bastı. Harika bastı. Harika. Oo!
Oo.
Muhteşem. Kafa muhteşem.
Oy, anam anam.
Kafa muhteşem. Gelen gelen geldi.
Uy.
Çupra mı? Al artık içeri. Anlayamıyorum karanlıkta.
Bırak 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 onu, bırak onu, bırak onu.
Fileyle alacağım ya.
Bırak onu, fileyi bırak.
Çupra çupra çupra. Al artık şunu, al artık şunu. Evet.
Bir dakika ya.
Kabaldaki. Bakayım bir.
Aynen.
Evet. Harika. En azından var var var, güzel.
150-200 gramı var bunun. Aynen.
Al al elini al.
Bu
Muhteşem ya.
Şuraya deneyeceğim ben.
Çok güzel.
sefer
Hop Erol düşüyorduk.
Aman aman.
vuruşu çupraydı.
Gelişi de çupra oldu.
Gelişi de çupra oldu. Yanağından almışım. Tamam aman.
Süper. Rast gelsin kardeş.
<laughs> Eyvallah.